Aracımız iki bin on beş model Fiesta bir altı Titanium L P G'li içli. Yani L P G araca içli boyasız otomatik vites. Gerçekten e, bu araçları bu şekilde bulmak biraz sıkıntı olabilir. Hemen size telefon bilgisini göstereyim. Telefon bilgisi burada. dokuz yüz yirmi beş bin T L'den satlık. İç kısmına da tabii ki bakacağız. Hadi iç kısmına geçelim. Abi açık mı araç? İç kısmına şöyle önce bir dış kısmını bir çekelim abi. Abi hata boya yok, değişen yok, tramer.
Yok, yok.
Kesinlikle hiçbir şekilde sürpriz çıkmayacak arkadaşlar. Araç L P G'li ve otomatik olduğunu tekrar söyleyeyim. Araç bir altı, zaten etiket bilgisinde de bunu gördük. Bakın arkadaşlar bu şekilde yani tertemiz on numara bir duruşu var. Sizlere şu şekilde arka kısmı da göstereyim. Merak eden arkadaşlarımız olabilir. Yani bunu sizlere değerlendirmek için gösteriyoruz arkadaşlar. Kesinlikle al tavsiyesi değildir. Değerlendirme tavsiyesidir. Böyle bir araç arıyorsanız, böyle bir araç arayışı içindeyseniz sizlere değerlendirme fırsatı veriyoruz. Etiket bilgisini gördünüz arkadaşlar. Umarım alıcıya da satıcıya da faydamız olur. Arkadaşlar aracımız iki bin on altı model bir dört T D I otomatik vites, muayene yeni, motor şanzıman güzel demiş abimiz. Bir parça boya var. yüz yetmiş üç bin kilometrede şu şekilde sekiz yüz yetmiş beş bin T L'den sattık. Telefon numarası da var. Telefon numarasını gördünüz. Aracı şöyle bir çepeçevre sizlere göstereyim. Bir parça boya nerede? Tabii ki bunu soracağız. Umarım ön taraflarda değildir. Tabii ki ön taraflarda boya istenmez.
Sağ arka çamurluk.
Abi sağ arka çamurluk sadece şurada. Doğru mu abi?
Şuraya kadar vernik, vernik boyası atmışlar abi şuraya kadar.
Sağ arka çamurluk
Bura boyalı, buraya geçiş yapmışlar aynen.
aslında lokal ama evet arkadaşlar sizler duyuyorsunuz. Müşteri gelse burada göçük var dese fiyat kırar mı?
Onu düşüneceğiz zaten abi.
Zaten fiyatta yazmışsındır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu tür küçük detaylarla e, fiyat kırılabiliyor ama zaten fiyat ona göre e, yazılmıştır. Abimiz de bunu zaten söylüyor. Yeter ki e, güzel bir pazarlık olsun. Ufak tefek detaylara bakılmaz. Şu şekilde size aracı gösterdim. Bir de arkadaşlar etiket bilgisini tekrar göstereyim. Telefon numarası burada. Telefon numarasından iletişime geçebileceksiniz. İç kısma bakabiliriz değil mi abi? İç kısma da bakalım arkadaşlar. Merak eden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olabiliyor. Bakın bu şekilde sizler görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel, tertemiz duruyor. Hemen arka bagaja bakalım. Arka tarafa da bakalım. Bu şekilde. Bir de hemen bagaj kısmında arkadaşlar bu şekilde gerçekten tertemiz. Sadece e, şurada bir e, boya var. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Sizlere tekrardan etiket bilgisini son kez göstereyim arkadaşlar. Etiket bilgisi burada. Umarım alıcıya da satıcıya da faydamız olur.